Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyiz. Bu bölümde Sahipsizler dizisinin yeni fragmanını, arka planda dönen büyük oyunları ve karakterlerin yaşayacağı çarpıcı gelişmeleri konuşacağız. Daha önceki analizlerimizde söylediğimiz detayların bir bir gerçekleşmeye başladığını gördük ve şimdi çok daha büyük olayların eşiğindeyiz. Sahipsizler'in yeni bölümünde izleyicileri bekleyen öyle sahneler var ki, hem şaşkınlık verecek hem de merakı kat kat artıracak. Firuze'nin yaptığı hamleler, Yavuz'un planları, Zeliha ve Yusuf'un içine düştüğü çıkmazlar, hepsi birbirine bağlanacak ve hikaye bambaşka bir noktaya taşınacak. Fragmanı izleyen herkesin aklında aynı sorular var. Firuze'nin sonraki hamlesi ne olacak? Yavuz, bu defa kiminle ittifak kuracak? Zeliha'yı bekleyen tehlike nedir? Yusuf'un kararı olayların gidişatını değiştirebilecek mi? Ve en önemlisi, Devra'nın başına gelen büyük felaketin ardından neler yaşanacak? Sahipsizler dizisine yeni karakterler mi katılıyor, yoksa bazı isimler diziden ayrılıyor mu? Sezon sonunda bu yapım final mi yapacak? İşte bu soruların cevaplarını tek tek masaya yatıracağız ama videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Eğer siz de Sahipsizler'in sezon sonunda final yapmasını istemiyorsanız videomuzu beğenin. Bakalım bu dizinin yıllarca devam etmesini kimler istiyor? Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Her beğeni, her yorum bu serinin daha da güçlenmesini sağlıyor. Şimdi gelelim asıl merak edilenlere. Sahipsizler'in otuz birinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı ve yine izleyiciyi ekrana kilitleyecek sahnelerle dolu. Önceki videolarımızda yaptığımız analizlerde birçok noktaya değinmiştik ve fragmanda bu söylediklerimizin gerçekleştiğini görmek hem şaşırtıcı hem de heyecan verici. Özellikle Azize ve Devran'ın ayrılan yolları. Onların artık tamamen farklı taraflarda yer alacağını, ilerleyen bölümlerde adeta birbirine rakip olacaklarını görüyoruz. Devra, hırslarının esiri olacak, bu hırs onu Yavuz'la aynı safta buluşturacak. Azize ise kurtuluşu Firuze'nin yanında arayacak, onun rehberliğine güvenmek zorunda kalacak. Bir yanda Firuze ve Azize, diğer yanda Devra ve Yavuz. İki farklı cephe, iki farklı amaç. Bu dört ismin karşı karşıya gelişi dizinin tüm gidişatını değiştirecek. Büyük hesaplaşmalar, entrikalar, ihanetler ve sürpriz gelişmeler peş peşe gelecek. Yeni bölümlerde belki de en ağır sınavı Zeliha verecek, hocayla tanışması hayatının dönüm noktası olacak. Bu tanışma onun hayatını altüst edecek, adeta bütün dengelerini sarsacak. Bahar ile Yusuf arasındaki yakınlığı gördüğünde ise öfkesine yenik düşecek, duygularına hakim olamayacak, yanlış kararlar alacak. Sonra kendini suçlamaya başlayacak, pişmanlık içinde kıvranacak ve en sonunda hocanın kurduğu büyük tuzağa düşecek. Zorla evlendirilmek istenecek.
İşte o noktadan sonra Zeliha'yı kurtarmak için büyük operasyonlar başlayacak, izleyicileri ekran başında heyecanla bekletecek dakikalar yaşanacak. Bir diğer kritik gelişme de Cemo. Daha önceki analizlerimizde söylediğimiz gibi Cemo yavaş yavaş toparlanıyor. Fragmanda bunun sinyallerini çok net görüyoruz. Zeliha ile ilgili olayların ardından Cemo tamamen ayağa kalkacak, gücünü geri kazanacak ve ilk hedefi hiç şüphesiz Yavuz olacak. İşte bu süreçte Devra ve Cemo da karşı karşıya gelecek, dizide tansiyonu en yüksek anlar yaşanacak. Şimdi sosyal medyada çok konuşulan bir haberden bahsetmek istiyorum. Bazı kaynaklarda Zeliha karakterine hayat veren Doğa Bayram'ın diziden ayrılacağı iddia edildi. Bu haber birçok kişiyi endişelendirdi. Ancak içimizi rahatlatan bir bilgi var. Bu söylenti doğru değil. Zeliha diziden ayrılmayacak. Evet, kaçırılacak, kaza geçirecek, hatta ölümle burun buruna gelecek ama ölmeyecek. Sezon sonuna kadar hikayenin merkezinde kalmaya devam edecek. Fakat başına gelecekler hiç kolay olmayacak. Zeliha çok büyük bir tuzağa düşecek. Kaçırılacak, kaybolacak, herkes onu dört bir yanda arayacak. Bu sırada dizimize yepyeni düşmanlar da girecek. Güçlü bir tarikat Zeliha'yı elinde tutacak, onu manipüle edecek, beynini yıkayacak ve onu geri vermek istemeyecek. Ama her karanlığın bir umudu vardır. Zeliha'yı kurtaracak kişi Yusuf olacak. Onun inancı ve kararlılığı tüm engelleri aşacak. Diğer yanda ise Firuze ve Yavuz arasındaki savaş kızışacak. Yavuz, Firuze'ye yakın olmaya çalışacak, hatta zamanla ona aşık olacak. Fakat Firuze, yaşattıklarının bedelini ödetmeye kararlı, ona savaş açacak ve bu savaşta yalnız olmayacak, en büyük destekçisi Azize olacak. İkisi omuz omuza verecek, birlikte mücadele edecekler. Çok zor anlar yaşanacak, İzleyicilerin yüreği ağzına gelecek. Ama aynı zamanda sevindirecek, umut verecek gelişmeler de yaşanacak. Peki dizi final yapacak mı? İşte en çok sorulan sorulardan biri bu. Eğer Ocak ayına kadar reytingler düşer ve üç puanın altına inerse erken final ihtimali çok yüksek. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyiz. Bu bölümde Sahipsizler dizisinin yeni fragmanını, arka planda dönen büyük oyunları ve karakterlerin yaşayacağı çarpıcı gelişmeleri konuşacağız. Daha önceki analizlerimizde söylediğimiz detayların bir bir gerçekleşmeye başladığını gördük ve şimdi çok daha büyük olayların eşiğindeyiz. Sahipsizlerin yeni bölümünde izleyicileri bekleyen öyle sahneler var ki, hem şaşkınlık verecek hem de merakı kat kat artıracak. Firuze'nin yaptığı hamleler, Yavuz'un planları, Zeliha ve Yusuf'un içine düştüğü çıkmazlar, hepsi birbirine bağlanacak ve hikaye bambaşka bir noktaya taşınacak. Fragmanı izleyen herkesin aklında aynı sorular var. Firuze'nin sonraki hamlesi ne olacak? Yavuz bu defa kiminle ittifak kuracak?
Zeliha'yı bekleyen tehlike nedir? Yusuf'un kararı olayların gidişatını değiştirebilecek mi? Ve en önemlisi, Devra'nın başına gelen büyük felaketin ardından neler yaşanacak? Sahipsizler dizisine yeni karakterler mi katılıyor, yoksa bazı isimler diziden ayrılıyor mu? Sezon sonunda bu yapım final mi yapacak? İşte bu soruların cevaplarını tek tek masaya yatıracağız ama videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Eğer siz de Sahipsizler'in sezon sonunda final yapmasını istemiyorsanız videomuzu beğenin. Bakalım bu dizinin yıllarca devam etmesini kimler istiyor? Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Her beğeni, her yorum bu serinin daha da güçlenmesini sağlıyor. Şimdi gelelim asıl merak edilenlere. Sahipsizler'in otuz birinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı ve yine izleyiciyi ekrana kilitleyecek sahnelerle dolu. Önceki videolarımızda yaptığımız analizlerde birçok noktaya değinmiştik ve fragmanda bu söylediklerimizin gerçekleştiğini görmek hem şaşırtıcı hem de heyecan verici. Özellikle Azize ve Devra'nın ayrılan yolları. Onların artık tamamen farklı taraflarda yer alacağını, ilerleyen bölümlerde adeta birbirine rakip olacaklarını görüyoruz. Devra, hırslarının esiri olacak, bu hırs onu Yavuz'la aynı safta buluşturacak. Azize ise kurtuluşu Firuze'nin yanında arayacak, onun rehberliğine güvenmek zorunda kalacak. Bir yanda Firuze ve Azize, diğer yanda Devra ve Yavuz. İki farklı cephe, iki farklı amaç. Bu dört ismin karşı karşıya gelişi dizinin tüm gidişatını değiştirecek. Büyük hesaplaşmalar, entrikalar, ihanetler ve sürpriz gelişmeler peş peşe gelecek. Yeni bölümlerde belki de en ağır sınavı Zeliha verecek, hocayla tanışması hayatının dönüm noktası olacak. Bu tanışma onun hayatını altüst edecek, adeta bütün dengelerini sarsacak. Bahar ile Yusuf arasındaki yakınlığı gördüğünde ise öfkesine yenik düşecek, duygularına hakim olamayacak, yanlış kararlar alacak. Sonra kendini suçlamaya başlayacak, pişmanlık içinde kıvranacak ve en sonunda hocanın kurduğu büyük tuzağa düşecek. Zorla evlendirilmek istenecek. İşte o noktadan sonra Zeliha'yı kurtarmak için büyük operasyonlar başlayacak, izleyicileri ekran başında heyecanla bekletecek dakikalar yaşanacak. Bir diğer kritik gelişme de Cemo. Daha önceki analizlerimizde söylediğimiz gibi Cemo yavaş yavaş toparlanıyor. Fragmanda bunun sinyallerini çok net görüyoruz. Zeliha ile ilgili olayların ardından Cemo tamamen ayağa kalkacak, gücünü geri kazanacak ve ilk hedefi hiç şüphesiz Yavuz olacak. İşte bu süreçte Devra ve Cemo da karşı karşıya gelecek, dizide tansiyonu en yüksek anlar yaşanacak.
Şimdi sosyal medyada çok konuşulan bir haberden bahsetmek istiyorum. Bazı kaynaklarda Zeliha karakterine hayat veren Doğa Bayram'ın diziden ayrılacağı iddia edildi. Bu haber birçok kişiyi endişelendirdi. Ancak içimizi rahatlatan bir bilgi var. Bu söylenti doğru değil. Zeliha diziden ayrılmayacak. Evet, kaçırılacak, kaza geçirecek, hatta ölümle burun buruna gelecek ama ölmeyecek. Sezon sonuna kadar hikayenin merkezinde kalmaya devam edecek. Fakat başına gelecekler hiç kolay olmayacak. Zeliha çok büyük bir tuzağa düşecek. Kaçırılacak, kaybolacak, herkes onu dört bir yanda arayacak. Bu sırada dizimize yepyeni düşmanlar da girecek. Güçlü bir tarikat Zeliha'yı elinde tutacak, onu manipüle edecek, beynini yıkayacak ve onu geri vermek istemeyecek. Ama her karanlığın bir umudu vardır. Zeliha'yı kurtaracak kişi Yusuf olacak. Onun inancı ve kararlılığı tüm engelleri aşacak. Diğer yanda ise Firuze ve Yavuz arasındaki savaş kızışacak. Yavuz, Firuze'ye yakın olmaya çalışacak, hatta zamanla ona aşık olacak. Fakat Firuze, yaşattıklarının bedelini ödetmeye kararlı, ona savaş açacak ve bu savaşta yalnız olmayacak, en büyük destekçisi Azize olacak. İkisi omuz omuza verecek, birlikte mücadele edecekler. Çok zor anlar yaşanacak, İzleyicilerin yüreği ağzına gelecek. Ama aynı zamanda sevindirecek, umut verecek gelişmeler de yaşanacak. Peki dizi final yapacak mı? İşte en çok sorulan sorulardan biri bu. Eğer Ocak ayına kadar reytingler düşer ve üç puanın altına inerse erken final ihtimali çok yuh.